İyi şanslar. Şey, herkesin içinde söyleyemedim de. Ama bugün senin sınavın var, o yüzden sana iyi şanslar. Dikkatli ol, odaklan ve endişelenme.
Teşekkür ederim Suraj.
Ne ara oraya geçti?
İki tabak bulgur ayıklamakla bizi etkileyemezsin, tamam mı? Bizi etkilemek mi istiyorsun sen ha? Tamam. Gözümün önünde bütün bulguru ayıkla o zaman.
Peki anne.
Baksana, eşinin sınavı başladı işte.
Aa, anne, anne biraz dursana, dur lütfen. Sana bir şey soracaktım.
Yine ne var?
Şey anne, ben dün sana bir soru sormuştum. Demek istediğim, hala cevap vermedin bana. Ben sorduğum bu sorunun cevabını bulmaya çalıştım ama resmen beynim durdu. Sen dün sabah Sandiya'yı sallaya sallaya sınava yetiştirmiştin. Ama bugün onu öylece sınava gönderiverdin anne.
Bildiğim kadarıyla sen Sandiya'nın sınavlara girmesini ve polis olmasını hiç istemiyorsun. O zaman sana dün ne olmuştu? Fikrini mi değiştirdin anne sen? Bana söyleyebilirsin. Ben senin gelininim anne.
Benim gereğinden fazla zeki gelinim. Çalıp çırpmaya kullandığın şu zekanın yarısını olsun doğru şeylere kullansan iyi edersin. Artık sen bir anne oldun. Bezi nasıl değiştirilir, nasıl masaj yapılır bunları öğrenmen gerekiyor senin. Ayrıca bir şeye de dikkat et, olur mu? Eğer bebeğin zıbını küçülüyorsa telaşlanma. Çocuk büyüyordur. Düzgün tut çocuğu. Oğluma nazar değmesin sonra. Yürü. Çocuğa rahat bir yatak hazırla. Hayır Kana.
Hıh. Gerçekten Kana. Bu babaannenin sağa solu belli olmuyor. Ortada bir sebep yokken bile beni tersleyebiliyor. Hadi yatağını hazırlayalım.
Çavi.
Oturun.
Sınav ertelenmemiş. Ne olacak peki şimdi?
Bu sorular farklı.
Yanlış yolun sana bugün faydası olabilir. Ama ileride sadece zararı olacak. Eğer geçmek istiyorsan emek ver. Bir kere de emek vererek başarılı ol.
Yenge, ben senin nasihatlerinden anlamıyorum. İyi olmayacağım ben. Ve sonuçlarına da katlanacağım. Yenge, bu, bu sorular...
Sessizlik lütfen. Herkes kendi kağıdına baksın.
Ya, efendim?
Alo. Mohit Rati ile mi görüşüyorum?
Şey ya, ben ben Mohit'in abisiyim. Kiminle görüşüyorum?
Ben Radarani, fotoğraf stüdyosundan arıyorum.
Evet.
Dört gün önce kendisiyle de konuşmuştuk. Düğün albümünü ve görüntülerini alabilir. Ama o bana cevap vermedi. Ayrıca dükkanım önümüzdeki birkaç gün kapalı olacak. O yüzden gelip albümünüze görüntülerinizi alabilirseniz çok iyi olur.
Ha, tamam. Geliyorum ha. on beş dakikaya geliyorum ha. Ha, peki ne kadar tuttuğu söyler misiniz?
beş bin rupi.
Ha, beş bin rupi mi? Tamam. Geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.